Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Gayet iyi.
İlk gün heyecanı var galiba.
Bir parça.
Çok çabuk adapte olacağına eminim.
Umarım öyle olur.
Canan Hanım'la tanıştın mı?
Ha, dün sizi beklerken tanışmıştım, evet.
Selim bundan sonra bizimle Canan Hanım.
Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hakan Bey de holdingimizin tarım işlerinden sorumlu direktörü.
Evet, dün tanışmıştık. O nahoş karşılamayı unutmak ne mümkün.
Aa, evet ya, gerçekten rahatsızlık verdiysem kusura bakmayın tekrar.
Hayır hayır. Ne münasebet, rahatsızlık falan vermedin. Aksine bizi büyük bir dertten kurtardın. Gel hadi sana odanı göstereyim.
Karşılaştırma yapıyorsunuz galiba.
Nasıl anlamadım.
Kendi aile şirketinizin nasıl iflas ettiğini anlamak için buradaki rakamlarla karşılaştırma yapıyorsunuz galiba diyorum.
Dün fark ettiğim hata gibi. Başka yerlerde de buna benzer hatalar yapıldıysa şimdiden görüp önlem almak için bakıyorum.
İşe hızlı giriş yaptım diyorsunuz yani.
Bunda yanlış olan ne?
Keşke aynı özeni Emiroğlu Holding için de göstermiş olsaydınız da kendi şirketinizi iflasa sürüklemeseydiniz.
Ne biliyorsun da böyle konuşuyorsun bilmiyorum ama işler pek öyle dışarıdan göründüğü gibi değil.
İçi bizi dışı sizi yakar diyorsunuz.
Profesyonel hayat diyorum. Ummadığın taşlar baş yarabiliyor.
Adil Bey gelmedi mi Hakan Bey?
Toplantısı uzamış, sonlara doğru yetişeceğini söyledi.
Nihat nerede?
Şahin başlara gitti. Sabahtan haberiniz olduğunu söylemişti.
Evet evet hatırladım, doğru. Beklediğimiz başka biri olmadığına göre toplantıya başlayalım. Raporları inceledim. Bizim için faydası olan bir sürü bilgi var şüphesiz. Ancak genelini yetersiz buldum Hakan. Yarın sahaya çıkıp çalışmaları bir de orada inceleyelim. Bakalım farklı eksik bir durum var mı? Ancak ondan sonra raporları günümüze göre revize ederiz.
Anladım Fikret Bey, tabii.
Selim, yarın sen de bizimle gel. Faydan olur.
Tabii Fikret Bey, nasıl isterseniz.
Başlayalım o zaman.